Ben de Andrew'e bir soru sormak isterdim. Bu işi kaç senedir yapıyorsun? Ve aklına nasıl geldi bu röportajları oyuncularla yapmak?
Evet, yani ben açıkçası yani şimdi Beşiktaş'ın birçok futbolcusu var. Yerli, yabancı. Yerli deyince dipsiz bir kuyu. Yani Türkçedeki tabiri yüzlerce, binlerce futbolcumuz var. Ve bu tabii ki bunun içinden çıkamazdım diye düşündüm ama bir de şöyle bir şeyim var dedim. Birkaç dil konuşuyorum. Yurt dışındaki bağlantılarımı da kullanarak acaba daha önce izini kaybettiğimiz bazı yabancı futbolcularımızı bulabilir miyim? İşte 1960'lardan başlayarak ilk öncelikle en yaşlılara bir başlamak istedim. Çünkü tabii ki Allah uzun ömür versin herkese. Ama yani 95 yaşında hala hayatta olan eski futbolcumuz var yabancı ve bir şey olmadan onlardan duymak istedim bu hikayelerini. Futbolun için, yani benim dedem de futbolun içindeydi aktif olarak, babam da, eşim de ve o yüzden hani futbolun içinde olan insanlar hikayeleri biraz farklı oluyor ve o yüzden onlardan da duymak istedim. Bu şekilde yaklaşık bir 5 sene önce röportajlara başladım. Yani araştırarak, internette araştırarak, bazıları yani mesela Sırbistan'da bir köyde yaşayıp onun berberini bulup berberinden <laughs> futbolcunun numarasını bulmuşluğum var. Böyle çok ilginç yerlerden mesela işte İstanbul'dan yollanan bir kartpostalı buluyorum. Futbolcu, Macar bir futbolcu memleketine bir kartpostal atıyor. O kartın üstündeki adresten bir, yani adrese bir kart, bir mektup yazıyorum. O şekilde de buluyorum yani ailesini. Böyle böyle ilginç tesadüfler denk geldi. Bu şekilde 5 senedir röportajlar yapmaya başladım. Yani şu anda hedefim tabii ki işte ilk yabancıdan son tabii ki belki işte ilk yüzyılımızdaki bütün yabancıları işte 2003 artı birkaç tane daha, işte 2003'ten sonra birkaç tane daha röportaj yapmak ve bunu bir kitap haline getirmek istiyorum. Beşiktaş'ın çok önemli bir kitabı var. Bazılarınız biliyordur belki, Vala Somalı'nın bir Beşiktaş tarihi kitabı var. Hatta son divan kurulunda bunu daha da geliştirelim diye bir teklif geldi. Çok güzel bir teklif geldi. Bir yazılı bir tarihimiz olması lazım. Çünkü Beşiktaş diğer kulüplere benzemiyor. Yani bir değerler manzumesidir. Ama değerleri de bilmek için tarihimizi iyice bilmek lazım. Yani yeni neslin 30 sene, 40 sene önceki futbolcuların yaptıklarını bilmeleri lazım, hatırlamaları lazım. O yüzden ben Bu yani ben üstüme düşen bir görev olarak gördüm bunu. Yabancı futbolcuları bir bulup bir bitireyim hepsinin bir röportajını diye. Yani bu dünyada çok uzun kalmıyoruz. Bir an önce öyle bir hedefim var. Şu anda yaklaşık bir 70 futbolcu bitti. Bazılarına da ulaşmak zor oluyor. Özellikle en yeni nesil futbolcular. Yani şu an aktif olarak oynayanlar değil de yani 2000'lerde, 2010'larda oynayanlar ve emekli olanlar biraz daha işin içine, yani biliyorsunuz daha yüksek meblağlar, paralar olduğu için biraz daha ulaşılamaz oluyorlar artık. Biraz daha süperstar oluyorlar ama biraz daha yani bir adım geriye gittiğiniz zaman hala böyle kolej futbolcusu gibi futbolcular buluyorsunuz ve çok güzel oluyor. Yani çocukluğunuzu da hatırlatıyor. Aslında onlara yani peşinden gitmemin sebeplerinden bir tanesi de biraz da çocukluğumun peşinden gittim bu şekilde. Küçükken radyoda işte Madida'nın çalım attığını, Nartala'ya orta yaptığını ve kafayla gol attığını dinlerken onu bir de Nartala'dan dinlemek yani çok benim çocukluğuma götürüyor mesela. Bu şekilde yani yaklaşık 5 senedir, yani kısa cevap 5 sene ama bu sene de bitirmeyi düşünüyorum artık kalan futbolcularla.